Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ın ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar çok ilerleyemedim. Bir uzun zamandır video gelmedi ama arkadaşlar gördüğünüz gibi Leon'u açıyoruz. Ben de Leon'u açmak için şu an kupa kasılıyordum. Şuradan sekiz bin kupa olunca dokuz yüz yirmi beş alıp Leon'u açacağız. O yüzden ben, benim de hedefim arkadaşlar Ee, sekiz bin kupa olmak ve birkaç ve e, görevler yaparak da elli, elliye kadar gelmek arkadaşlar Brawl Pass'te. Ee, çok fazla zaman harcamak istemiyorum. Hızlıca seri bir şekilde girelim. Mesela arkadaşlar Gus'u seçelim biz. Gus'un seviyesi biraz düşük ama bir şey olmaz. Arkadaşlar ben sizin vaktinizi almayayım. Ben biraz kas ben biraz oynay oynadıktan sonra tekrar tekrar karşınızda olacağım. Arkadaşlar destansı geldi. mister P mi? Bende mister Bende mister P yok ki. Arkadaşlar bakalım kırk beşte Star hediyesinden ne gelecek? Destansı Ender. Efendim Ender destansı diyor. yirmi beş güç puanı. Hiçbir şey yetmez. Arkadaşlar bu arada bir savaş kazandıktan sonra Gus'ın görevleri bitiyor. Sonra başka bir karaktere geçeceğim. Yani bu videoda olabildiğince kasılmaya çalışacağım. Yani inter ya internet yapma ya. Arkadaşlar ben bu internetten ne çıktım? Allah, videoyu kestikten sonra da önce de zaten keserken şey oluyor, hep internet gidiyor. Allah'ım ben bu internetten ne çıktım? Ben bu internetten çektiğim çile nedir ya? Ya geber la. Gel lan buraya Poco. Gel oğlum, korkma, acımayacak. İşte kaçıyor ya. Kaçmasana oğlum. Hay internet. Nintendo Switch. Hayır, hay Allah. Be. Hay arkadaşlar. Hay ben böyle internetinde. Arkadaşlar hızlı bir şekilde moralimizi bozmadan devam ediyoruz.
Bize Leon geldi. Takıma. Gus'la devam ediyoruz. Poco. Şöyle şu kutu. Arkadaşlar benim Gus'ın seviyesi düşük olduğu için çok az, çok hız, yavaş kırıyor şey bütün kutuları. Abi bismillah bismillah bismillah. Bibi bizi keser. Gel gel gel. Şu, şu çalıda Bibi var. Aa yokmuş. Ne abi Bibi. Bismillah Bibi. Şimdi sıra geldi Squeak. Squeak ya. Nita. Ne? Şu Squeak çok gıcık sinir ediyor adamı. Gel lan buraya. Leon aldı arkadaşlar. Son görevimizi tamamlamış, ol tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi ben sıradaki görevlere bakalım. Arkadaşlar görevler kısmından hmm, ne kadar da çok tek Arka, arkadaşlar bir saniye. Heh, tamam. Ben temizlikte oynayacağım arkadaşlar. Temizlikte hangi savaşçıyı seçeyim? Edgar'ı seçeyim. Edgar'la devam oynuyoruz arkadaşlar. Edgar müthiş karakteri. Videonun beşinci dakikası olmuş. Zaman hızlı ilerliyor. Şu. Gel lan buraya. Şimdi bir Allah Allah bir Allah ya. İki kişi yok ettiler. Şimdi siz bittiniz lan. Jesse gel lan buraya oğlum. Adam olacağım. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ama internet bana küfür ettir, ettirecek ya. Vallahi internetim harika. Her YouTuber'ı oluyor. İnternet insanı da şaşırtmaz. Oha dört bin beş yüz burada. Oğlum gebermeyin. Ah! Lan zafer. Allah abicesi. La. Ya. Kaybettik.
Bir daha bakalım görevlere. Ya biz hayatta kazanamayız sabah. O gidişle. Videoyu da yavaş yavaş bitiririm. Tabii ki bir on dakika falan çekerim arkadaşlar sonra. Çok da uzun çekemiyorum maalesef videoları. Zaten uzun videolar çok da izlenmiyor. Yani böyle benim gibi çok da gelişmemişsiniz. Ama ama Dynamike'ın şu eh, tamam. Bir açıdan Dynamike'ın aslında şeyi işime yaradı. Hay Dynamike. Lan gene öldük. Abi ölüp duruyoruz. Abi şu Dynamike'ı bir... Dynamike gel lan buraya. Oh Dynamike'tan öcümü aldım. Abi. Oha nereye kadar vuruyor? Şunu. Gel bakalım sen. Ah Edgar. Ya Edgar. Arkadaşlar başka göreve geçeceğim. Bu görevi nah yaparız. Arkadaşlar ne yapak ne yapak biz de arkadaşlar bakın osuruk gelecek şimdi. Oğlum kalabalığın içinde yapma lan bari. Tövbe ya. Arkadaşlar yanlışlıkla gene temizliğe gittik. Tövbe yarabbi. Arkadaşlar bu son oyun olsun, son maç olsun. Ondan sonra da videoyu biliyorum, bitireceğim. Ee, biliyorum kısa bir video oldu ama ne yapalım yani, adam olamadık şimdi. İzlem çok da yüklenmiyor arkadaşlar o kadar uzun video yapınca. Ya, şöyle arkadaşlar bu arada Godzilla yumurtasından bana Goz Godzilla Buzz çıkmış abi. Hocca. Kaç kaç kaç.
Şöyle. Ya şu internetin. Gel lan buraya bu. Arkadaşlar internet. Ah, İnternet beni delirtiyor şu şu senin de oynayışınız. Neyse. Nita bak gözünü seviyorum, iyi oyna. Ya sokak La, Leon adam mı oldun lan? Lan o Leon'un klonuymuş, Allah kahretsin, ben de Leon'u öldürdüm zannediyorum. Abi Penny nasıl beni öldürebiliyor ya? Arkadaşlar kusuruma bakmayın, biraz sessiz kaldım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar da. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.